Yusuf Kayaalp'in videosunu izleyelim bakayım ne demiş.
Bu video Sorbil'in katkılarıyla hazırlanmıştır. Dürüm fiyatına istediğiniz alanda eğitim almak için açıklama kısmını kontrol ediniz. on Aralık iki bin beş. Cumhuriyet Halk Partisi'nin alternatif
Çakma muhalefet C H P.
olarak parti kurmak için toplanan bir grup siyasetçi ve akademisyen C H P'nin D S P'den vekilleri kendi listesine sokmasıyla bu hareketlerini rafa kaldırdılar.
Eh.
İkinci Cumhuriyetçiler olarak adlandırılan on Aralık hareketi, Deniz Baykal'ın kaset muhabbetiyle partiden istifa etmesinden sonra yerine gelen ılımlı Kemal Kılıçdaroğlu ile yeni bir strateji belirledi. Yeni stratejiye göre dışarıdan yeni bir birlik kurma yerine ılıman genel başkan sayesinde parti içerisinde güçlenmenin daha kolay olduğunu düşündüler. Böylece on Aralık hareketi C H P içerisinde güçlenerek önemli mevki ve makamları ele geçirdi. Peki on Aralıkçıların yeni siyaset anlayışı neydi? Hazırladıkları anayasa taslağına göre hareket Türkiye'nin milliyetçi saplantılardan sıyrılmasını sağlayan bir çatı olarak tasarlanmalı.
İnat sadece.
Yani on Aralık hareketi ulusalcı C H P zihniyetinden nefret ediyor. Atatürkçü değiller, onlara göre Atatürk tartışılmalıdır. Bunun yanında özerklik ve federasyon gibi düşünceleri var. Onlara göre Türkiye'de yaşayanlar Türk değil, Türkiye'li. Bir yerden tanıdık geldi. İşte bu düşüncelere sahip on Aralık zihniyeti C H P'de çok önemli bir yere sahip. Oğuzkan Salıcı'nın sözcüsü olduğu bu ekip İbrahim Kaboğlu, Selin Sayek Böke, Onursal Adıgüzel ve Canan Kaftancıoğlu gibi isimlerden oluşuyor. Kılıçdaroğlu C H P'sinde bir dönüşüm yaşandı.
İsimlere bak.
Parti içerisindeki kadrolarla birlikte C H P'nin ideolojisi de tamamen değişti. İşte bu değişim sürecinde on Aralık hareketi ve uzantıları parti içerisinde oldukça güçlendi. Hareketin söylemleri artık neredeyse partinin söylemleri haline gelmişti. iki bin yirmi üç seçimlerinde de çok bariz parmağı olan bu ekip büyük bir mağlubiyet alacaktı. Esasen C H P içerisinde aktif olarak üç grup güç var şu anda. Kılıçdaroğlu'nun destekçilerinin oluşturduğu Dersim lobisi, on Aralıkçılar ve Ekremciler. Mansurcular adında bir grup daha iddia edilse de Yavaş'ın ülkücü kökenli olması böyle bir iddia
Mansur Yavaş lobisi ne lan? <laughs> Öyle bir şey yok.
ortadan kaldırıyor. Genel olarak üç grup dediğime de bakmayın. Asıl güç Kılıçdaroğlu lobisinin elinde ama on Aralık ekibinin parti içerisindeki gücü oldukça mühim. Ekrem lobisinin pek bir gücü olmadığını söylemek yanlış olmaz. on Aralık ekibinin siyaset anlayışıyla H D P'nin siyaset anlayışı aynı noktada buluşunca işler ister istemez iki bin yirmi üç seçim dönemine de yansıdı. Dilerseniz olayları anlayabilmek için yaşananları bir gözden geçirelim. Aylarca Türkiye seçim gündemiyle buruşuk suratların arasında sıkışıp kalarak gündelik işlerine odaklanamadı. Seçim süreci o kadar yoğundu ki insan bünyesine bıkkınlık getirmişti. Fakat uzun zamandır nefeslerin tutularak beklendiği seçim sonunda sonuçlandı ve AK Parti tekrar iktidar oldu. Buna kendileri bile şaşırmıştı. Seçimlerden sonra
Tekrar bakayım abi haritaya. O kadar normal bir harita ki yani hiç şaşırtıcı değil ya.
neredeyse top tüfek
Hiç şaşırtıcı değil yani. Yazık abi.
oldu. Buna kendileri bile şaşırmıştı. Seçimlerden sonra neredeyse top tüfekle Kemal Kılıçdaroğlu ve C H P ağır
Yani şurayı kazanacağız diye kocaman Anadolu'dan vazgeçildi abi. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Ki buradaki e, Kürt oyu alacağız diye de yani Kürt oyu son dakika işte yani bu Ümit Özdağ meselesi çıktı mesela. Ümit Özdağ destekledi Kılıçdaroğlu'na en son işte. Yani bu insanlar yine destekledi abi Kılıçdaroğlu'na. Verecekler Erdoğan'ın karşısındaki adama. Desteklesin desteklemesin. Kim aday olursa olsun.
Verecekler de en azından önemli bir kısmı verecekti abi. Yani şuradan vazgeçilir mi ya?
AK Parti tekrar iktidar oldu. Buna kendileri bile şaşırmıştı.
Yazık günah.
Seçimlerden sonra neredeyse top tüfekle Kemal Kılıçdaroğlu ve C H P ağır bir şekilde eleştirilerin odağı oldu. Zira seçime gidilen süreçte her ne kadar Kılıçdaroğlu'nun ve on Aralık ekibinin kampanyayı iyi yönettiği söylense de kimse kusura bakmasın sayın C H P'liler, kampanya tam anlamıyla bir rezaletti. Zaten birçok parti gönüllüsü de süreçte yapılan yanlışların farkındaydı ama seçime zarar gelmesin diye gıklarını bile çıkaramadı. Ama kampanyadan ziyade Kemal Kılıçdaroğlu tayfasının ve on Aralıkçıların kişisel hırsları seçimin kaybedilmesinde büyük bir rol oynadı. Her ne kadar Kılıçdaroğlu destekçileri adayımız elinden geleni yaptı, yine halk yaptı yapacağını diye suçu çok affedersiniz ama aptalca bir düşünceyle halka atarak Aziz Nesin'i paylaşması zat-ı şahanelerimi kıçından güldürmüştü. Peki Kılıçdaroğlu ve ekibi nerede hata yaptı? Ne oldu da AK Parti doların yirmi lira olduğu, enflasyonun tavan yaptığı, neydi belirsiz kaçakların kol gezdiği, mafyaların devlet ile yaptıkları işbirliklerini ifşaladığı, liyakatın yerlerde olduğu, eğitim sisteminin kokuşmuş bir peynire döndüğü, torpilin zirvede olduğu ve yolsuzlukların sen de gelsen çalarsın
Yani rezalet lan. Bir de çıkıp bunu başarı diye yani yine Kemal Kılıçdaroğlu'na o seçimden sonraki çıktığı programda sorulduğu zaman biz oyumuzu arttırdık diyor. Yani arttırdığın oy, oy mu Allah için yani böyle rezil bir AK Parti. AK Parti'nin en kötü olduğu dönemde yani çok şaka gibi ya. Allah şaka gibi yani.
diye normalleştiği bir dönemde seçimi kazanıp mecliste tekrar çoğunluk sağladı?
Yazık.
Ne oldu da çökmüş AK Parti sistemi tekrar iki bin iki ruhuna dönecek söylentileri ortaya çıkardı? Piro Kemal ne yaptı da yıkılmış AK Parti'yi tekrar ayağa kaldırdı? Neler oldu oğlum? Her şey iki bin on dokuz yılında başladı. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde. Millet İttifakı'nın yerel seçimlerdeki ortak aday formülü oldukça başarılıydı. Zira insanların hükümete karşı da bir tepkisi vardı. Sonuç sandıklara da yansıdı ve C H P altı Büyükşehir Belediyesi'nin beşini kazandı. iki bin on beş seçimlerini saymazsak C H P ciddi anlamda ilk defa zafer kazanmıştı. İşte bu süreçte muhalif kesim başta klişe olmuş isimlerden bıktığı için piyasadaki Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu furyasına kapıldı. Özellikle İmamoğlu'na mazbatasının verilmemesi ve seçimlerin tekrarlanması onu çok popüler yapmıştı. Yaklaşık yirmi beş yıldır İstanbul Erdoğan ve tayfasının elindeydi. İstanbul'u alan Türkiye'yi de alır muhabbeti işte tam bu zamanlarda ortaya çıkmıştı. iki bin on dokuz yerel seçimlerindeki başarı muhalefete yeni bir heyecan katmıştı. Bu sefer daha da güçlüydüler.
C H P A K P'ye çalışıyor.
Özellikle
Kesinlikle katılıyorum abi. Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Bu saatten sonra yani seçimden önce bu Kılıçdaroğlu aday olmasın denildiği dönemlerde tartışıyorduk. Yani Kılıçdaroğlu AK Partili mi? Kılıçdaroğlu AK Partili olabilir mi? Bir ihtimal var falan, hani böyle olabilir. Bir şey teori üretiyor herkes. Yani düşünüyorduk da ya seçimden sonra hala istifa etmeyip çıkıp e, bir özür bile dilemeyip artık yani bırakmayıp o koltuğu hala böyle salak saçma açıklamalara devam ettikten sonra yani bu adamın harbiden AK Parti'ye çalıştığını düşünmek öyle bir şey falan değil. Komplo teorisi falan değil. Artık gerçek oldu yani. Bir gerçeklik.
Pandemi süreciyle birlikte artık kendini belli eden ekonomi gittikçe eksiye iniyordu. Erdoğan'ın baskıcı karakteri de durumu düzeltmek yerine daha da kötü bir hale sokuyordu. Bu ve buna bağlı gelişmeler ışığında muhalif kesim erken seçim çağrısında bulundu. Artık herkes iktidarın ağzına bakıyordu ama Erdoğan erken merken seçim yok deyince muhalefet iki bin yirmi üç yılına hazırlandı. Bu süreçte muhalefetin olası adayları hiç şüphesiz Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'ydu.
Teşekkür ederim Fizyogoyan.
Hatta adayların destekçileri parti içinde Mansurcular ve Ekremciler olarak ayrılmıştılar bile. Az da olsa başka bir kitlede aday olarak yeni bir yüz istiyordu. Ama hesapta olmayan bir şey oldu. O da uzun yıllar Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda kendini ortaya atamayan Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Ama Kılıçdaroğlu bu süre zarfında iki adayın gölgesinde kaldı. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Ekrem İmamoğlu'nun kutuplaştırıcı demeciyle bilinen Nagihan Alçı ile aynı karede gözükmesi tabanını rahatsız etti ve eleştirilere maruz kaldı. Üzerine kanına yenik düşen Allah'ın Trabzonlusu eleştirilere vız gelir tırıs gider tarzında bir açıklama yapınca kıyamet koptu. Tabi kıyamet kopunca çıkıp özür dilemek zorunda kaldı. Ama süreç içerisinde tarafsız medya, pardon AK Parti medyasına sürekli falso veren Ekrem İmamoğlu oldukça yıprandı. Bunlar olurken Mansur Nuh diyor, peygamber demiyordu. Kemal Kılıçdaroğlu ise iki adayın gölgesinde kalınca Milletin Sesi adında miting düzenleyerek meydanlara göz kırptı.
Halil on birinci ayını kutlamış. Teşekkür ederim, hoş geldin.
İşte o zaman taşlar yerine oturmuştu. Kılıçdaroğlu gerçekten de aday olmak istiyordu. Bunun dışında on Aralık ekibi de Kılıçdaroğlu adaylığını destekliyordu. Ne de olsa ılıman genel başkan sayesinde parti içerisinde güçlenmişlerdi. Sıra iktidarın nimetlerindeydi. Kılıçdaroğlu'nun adaylığını kendi lobisi ve on Aralık ekibi dışında kimse desteklemiyordu.
Mansur hiç konuşmadı.
Özellikle sosyal medya
Mansur Yavaş'ın sikinde değil ki. <laughs> Mansur Yavaş seçim döneminde bir tane hesap açmıştı yani Mansur Yavaş iki bin yirmi üç diye. Zorla Cumhurbaşkanı adayı olduğu için. Bunu da kapatmış şimdi zaten. Yani adam ana hesabından bile siyasete girmiyor yani. O kadar umurunda değil adamın.
fenomenleri bu durumu sezdiği için kitleleri yönlendirerek Kılıçdaroğlu adaylığının çok da mantıklı olmadığını savunuyordu. Fakat kendilerini C H P trolü diye adlandıran bir grup velet bu tarz kampanyaları başlatan herkese kısaca A K P'lisin yani diyerek hem seçmeni kendilerinden soğutuyorlardı hem de millete iftira atıyorlardı. C H P kendisini eleştiren herkesi Pac-Man gibi yiyordu. Özellikle eski C H P İstanbul Milletvekili Eren Erdem partiyi eleştiren ama aşırı derecede iktidar karşıtı olan anonim hesapları fişleyerek onlara A K P'nin önüne atıyordu.
Bunda daha geçen yaptı abi konuşmayı. Geçen yaptı oğlum, şu daha da kötü olduğu gözüktüğü gözlerinin bir fotoğraf vardı yani. Adam içmiş gelmiş yani. Çok yani <sighs> Eren Erdem'in ilk patladığı Space yayınında da alkollüydü ya zaten. Jobs'la kavga ettikleri şey olduğu dönem yani. Oğlum bu adam çıkıyor açıklama yapacak. Basın açıklaması, gözleri kıpkırmızı. Lan bir insan açıklama yapmadan önce içer mi koyayım? Harbiden yani şaka. <laughs>
Kısacası C H P Kılıçdaroğlu adaylığına soyunuyordu. İşte yapılan ilk ve en önemli hata buydu. Kılıçdaroğlu'nun aday olmak istemesi. Çünkü Anadolu ve AK Parti'nin kalelerinde her ne kadar Erdoğan kültü varsa bir o kadar da Kılıçdaroğlu nefreti var. Hem de bu nefret öyle bir
Bu heriflerle uğraşıyoruz. Var ya şu an Burada bu adamı konuşmamız komedi yani. Ana muhalefetin, C H P'nin sosyal medya sorumluluğunu alması şu anda bu adamın, bizim bu adamı konuşuyor olmamız, bizim bu adamın ismini biliyor olmamız yani tamamen koca bir şaka yani, başka hiçbir şey değil.
bir iki yılda oluşmuş bir şey değil. Tam on üç yılı aşkın genel başkanlık koltuğunda oturan Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın sert ve etkili siyasetinden etkilenerek bu nefreti kazandı. Ama Kılıçdaroğlu ve yanındaki vasıfsızlar halkın sosyolojisini okumadığı gibi kendi kitlesini bile dinlemedi ve adaylığını önce masaya sonra millete dayadı. İlk reddi Meral Akşener verdi ve masadan kalktı ama muhalif kesim Meral Akşener'e A K P'ye destek vermekle suçladı. Meral buna
Meral Akşener de sessiz. Meral Akşener bir şey paylaşıyor. Meral Akşener çıkıp şeyler desin. Ha, Meral Ak- herkes sessiz ya. Kimse daha yani ne kadar var bilmiyorum. Yerel seçimlere bakayım bir tekrar bakayım. iki yüz seksen beş gün. Daha gerçi yerel seçimlere de çok var da. Konuşan yok ya. Kimse konuşmuyor. Bak Meral Akşener de aynı. Kılıçdaroğlu gibi o da bir şeyleri kutluyor. Yani <laughs> siyasette şu anda ne bileyim yükselmek istiyorsan çıkacaksın, bir şeyler yapacaksın abi. En azından ne bileyim diğer isimler falan yapsın. Ne Muharrem İnce, gerçi o paylaşmıştı galiba. Muharrem İnce çıksın. Kendi siyasi kariyerleri için yani. Hani be, halk için de demiyorum artık yani. Madem C H P böyle bir rezalet yapıyor, bu adamlar düşecek. Belli. Ya gerçi belli bir kesim destekliyor ne olursa olsun. Atatürk'ün partisi olduğu için ama yani çıkın bir şeyler anlatın, bir şeyler konuşun da oy moyu kazanın ya. Tüm muhalefet partileri için geçerli yani bu.
rağmen İmamoğlu ve Yavaş'a adaylık için çağrıda bulundu. Fakat İmamoğlu ve Yavaş'ın
Taylan, evet gördüm bugün Taylan Yıldız İYİ Parti'den ayrılmış.
Kılıçdaroğlu korkusu Allah korkusunun önüne geçti ve genel başkanlarına biat mesajı yayınladılar. Zaten Meral Akşener'in çağrısına uymak riskin kralıydı. Bunlar olunca topun ağzında olan Meral Akşener çok affedersiniz ama seve seve masaya oturdu. Böylece Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı oldu. Bu saatten sonra mamalarını partiden alan anket şirketleri bir anda Kılıçdaroğlu'na ilk turda yüzde elli iki vermeye başlayarak algı oluşturmak
Yani şu an normal bir sessizlik olması da normal. Daha seçimin üstünden çok bir şey geçmedi. Yeni taze daha. Daha yerel seçimlere de çok var. Ee, normal iki bin yirmi sekiz seçimlerine de çok var. Uzun bir süre daha bir süre sessiz kalacaklar da yani çıkıp konuşmaları kendileri için iyi olur yani, bilmiyorum.
istediler. Ama anketlerle yaşayanı gerçekler silker atasözünü unutan bu herifler o malum gecede mabat oldular. Güçsüz ve yıkılmış olarak bilinen çürümüş AK Parti tekrar birinci parti oldu ve ittifak ortağı M H P ile meclis çoğunluğunu tekrar sağladı. Tabi iktidarından muhalefetine meclise giren bütün vekillere baktığımız zaman kendimize saygımızın arttığını da ekstradan söylemek isteriz. on dört Mayıs gecesi sandıklar açıldıkça açıklama yapan C H P bir saatten
Mansur Yavaş'ın şu suratı.
sonra inine çekildi ve bir daha konuşmadı. Sandıklar açılmaya devam ederken öndeyiz, kazanıyoruz tarzında açıklamalar yapan bu umut satıcı herifler ertesi gün seçimin ikinci tura kaldığını söylediler. İlk tur sonuçları zaten büyük bir yenilgiydi. Kılıçdaroğlu ve ekibi milletin sesini değil koltuklarda oturacakları mabatlarını düşünmüşlerdi. Hatta seçimden önce C H P'de bakanlık kapma yarışı olduğu dahi dillendirilmişti.
Kazanıyoruz.
Kampanya sürecinde muhalefete muhalefet eden kesimi çok ağır eleştiren, H D P ile oldukça sessiz ve stratejik hareket etmek yerine Demirtaş'ın serbest kalmasını haykırmak, milliyetçilerin oyunu küçümsemek ve en önemlisi adaylığını millete dayatan C H P büyük bir darbe yemişti. Bir de bütün bunların üzerine birinci turdan sonra anlaşılacaktı ki C H P ikinci tur için hiçbir hazırlık yapmamıştı. Bu zaten oldukça zor olduğu yarışı artık imkansıza sürükledi. Akabinde ikinci turda da kaybeden Kılıçdaroğlu büyük bir sessizliğe gömüldü. Lan kaybettin oğlum artık ne duruyorsun o koltukta diye eleştirilerin odağı oldu. Kampanyadaki hataların büyük bölümü Kılıçdaroğlu lobisine ait olsa da on Aralıkçıların da parmağı işin içindeydi. Özellikle H D P ile yapılan seçim çalışmaları bizzat on Aralıkçıların kendi fikriydi. Başarısız olan Kılıçdaroğlu lobisi ve on Aralıkçılar topun ağzında istifa etmeleri beklenirken çakma istifa furyasıyla M Y K üyeleri görevden ayrıldı. Ama Yeniçeriler paşaları değil padişahı yani büyükbaşı genel başkanı istiyordu. C H P istifa konusunu gündeme bile getirmedi.
Etmeyecek.
Hatta bir tane bile öz eleştiri yapmadılar. Sözlerini tutmadılar ve suçu yine seçmene attılar. Öyle ki seçimi kaybedersek namusum ve şerefim üzerine yemin ediyorum istifa edeceğim diyen Eren Erdem istifa etmedi, tam tersi taltif edildi.
Son dakika Eren Erdem namusu ve şerefi olmadığını açıkladı. Kendi kendi dediği sözdür. Yani ben herhangi bir şekilde e, söylemiyorum. Yani kendisi diyor istifa edecektim diyor. Ee, başarısız olursak namusum ve şerefim üzerine istifa etmedi. Sosyal medya sorumluluğunu aldı. Onun aksine.
Ya da vatandaşın istifa et Kılıçdaroğlu yorumunu tehdit eden Esenyurt C H P ilçe başkanı istifa etti mi?
Yani.
Peki Kılıçdaroğlu istifa etsin diyenlerin altını kazıyın A K P'li çıkar diyen Özgür Özel istifa etti mi? Saatlerce mahkeme salonunda bekleyip Cumhurbaşkanı'na hakaretten yargılanan birinin Özgür Özel'e vermesi gereken tepki ne olmalı? Ya da Faik Öztrak'ın Kılıçdaroğlu istifa edecek mi sorusuna burası kabile partisi değil, tek kişi karar alamaz deyip kararı Kılıçdaroğlu'nu ölümüne destekleyen delegelere mi bırakacak? İşte yeni C H P diye adlandırılan parti tıpkı saray gibi halktan kopmuş ve kendi yalan dünyalarında yaşıyorlardı. Bir de bunlar yetmiyormuş gibi Kılıçdaroğlu yirmi beş milyon oy aldı diye övünmeleri ayrı bir ironi. Çünkü oraya Merzifon eşeğini koysan aynı oy alacaktı. Belki daha fazlası. Eğer C H P Kılıçdaroğlu başkanlığına ısrar ederse bu iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde kendilerine büyük bir hizmet yaşatacaktır. Umarım böyle bir şey yaşanmaz. Ama dedim ya, umarım.
Merzifon eşeği. Merzifon eşeği harbiden kazanırdı bu arada ya. Ay ay.